Vardır bir hikmeti sultanım. Evet, bu hikayemizde hayatta tesadüf ve tevafuk olarak adlandırılan pek çok hikayenin yanında böyle bir darb-ı meselede değineceğiz. Padişah ve vezir karar verirler. Padişah ava meraklıdır ve ava çıkarlar mahiyetindeki muhafız alayıyla birlikte. Padişah avlanırken ok elinin arasına girer ve yayın kirişi parmağını kopartır. Padişah, ulan ben parmaksız ne yapacağım diyerekten serzenişte bulunurken veziri, vardır bir hikmeti sultanım, lütfen üzülmeyiniz, canınızı sıkmayınız der ve padişahı sükunete davet eder. Padişah bu sıralarda e, zaten canı yanıyor ve vezirine kızmaktadır. Atın lan bu herifi zindana diye bağırmaktadır. Vezir zindana atılır, padişah istirahate çekilir. Parmaksız padişah düşüncelerin arasında gidip gelirken yeniden canı av çeker ve muhafız alayıyla birlikte tekrardan ava çıkar. İş bu ya, avı yamyamlar basar ve mahiyetindeki bütün muhafız alaylarını öldürüverir. Bir tek padişah kalmıştır. Padişah beni niye için öldürmüyorsunuz diye sorunca yanındaki yamyamlar, biz yaralı olan uzviyete dokunmayız. O uzviyetin taşıdığı bedene de. Padişahı serbest bırakırlar. Yolda gelirken düşünür. Der ki, vezir bir hikmet bulmuştu. Ben o hikmeti düşünemedim. Gideyim affedeyim ve vezirden özür dileyeyim der. Vezirin yanına vardığında affeder, özür diler. Vezir, özür dilemenize gerek yok hünkârım. Vardır bunda da bir hikmet der. Padişah da, ulan vezir yine başladın bu tür sözcüklere. Hele bir arkasını söyle bakalım. Vezir der ki, hünkârım siz beni orada zindana atmasaydınız, siz beni kafeslerin içerisinde bırakmasaydınız, beni de ava götürecektiniz. Ben de tıpkı katledilen muhafız alayınız gibi sağlamdım. Beni de öldüreceklerdi. Sizin beni zindana atmanızdaki hikmet de budur der. Ve padişah hayretler içerisinde kalarak düşünmeye ve tefekkür etmeye başlar. Görüyoruz ki her olumsuz şeyin ardında aslında gizli olan bir olumluluk durumu vardır. Her olumluluğun arkasında da bir olumsuz şey. Bizim o anda gördüğümüz hiçbir şey aslında maddenin hakikatini yansıtmamaktadır. Bizi izlemeye devam edin, hikayeleri dinlemeye devam edin ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek dileğiyle.